Sevgili arkadaşlar, bu sabah Kapadokya'ya geldik. Sabahın erken saatlerinde amacımız şu görmüş olduğunuz muhteşem görüntünün altında sevgili Harun kardeşimle birlikte kahvaltı yapmak. Ama kahvaltıyı Harun kardeşim hazırladı çünkü ben geldim misafirim. Öyle değilim ama da işte misafir statüsündeyim şu anda. Asıl amacımız şu görüntüyü yaşamaktı. Dolunay, balonlar ve eşsiz Kapadokya görüntüsü. Evet sevgili arkadaşlar, işte size az önce bahsetmiş olduğum o muhteşem görüntü. Balonların hepsi yavaş yavaş gökyüzündeki yerlerini alıyorlar. Biraz sonra bizim kahvaltı masamızın üzerinden geçecekler ve bizleri selamlayacaklar. Tabii biz de onları selamlamış olacağız. Kapadokya'nın Zelve bölgesi. Balonlar buralardan havalanıyorlarmış. Biz de geldik, gördük. Şimdi tadını çıkarıyoruz. Muhteşem doğası olan Kapadokya'nın böyle bir organizasyonu da gerçekten güzel oluyor. Herkese tavsiye ederim. Ama balonlar tabi biraz pahalı. Onun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Sevgili arkadaşlar, küçük mütevazi bir kahvaltı sofrası ama burada önemli olan neydi? Harun kardeşimin söylediği gibi arkadaki o eşsiz balon manzarası.
Gördüğünüz gibi balonlar hala havalanıyorlar. Demek ki bugün hava balonlarla bir şölen hazırlayacak ve biz de ona şahit olacağız. Güneş de doğdu. Çok güzel bir hava var şu anda burada. Biraz önce biraz soğuktu ama şimdi o soğukluk gitti. Hoş bir havaya bıraktı kendisini. Güneş, balon, kahvaltı ve ben sizlere keyifli izlemeler diliyorum. Bundan sonrakiler görsel olacak arkadaşlar. Buyurun size Kapadokya ve muhteşem balonları. Şu anda bizi selamlıyorlar. Evet, bize el sallıyorlar. Onlar da bizim fotoğrafımızı çekiyorlar. Ben de onların videosunu çekiyorum. Good morning. İşte arkadaşlar, zenginlik yukarıda, fakirlik aşağıda.
Evet.
Zenginlik ve fakirliği siz yorumlayın arkadaşlar.